Azerbaycan'ın unutulmaz lideri Haydar Aliyev ölümünün 19. yılında anılıyor değerli izleyenler. Bakü'de düzenlenen törene Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ailesiyle birlikte katıldı. Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı ve vatandaşlar merhum liderin kabrini ziyaret etti.
Azerbaycan'ın ekonomik, siyasi ve devlet anlayışının temellerini attı. Ülkenin dünyaya açılmasında önemli çalışmalar başlattı. Azerbaycanlıların umum milli lideri Haydar Aliyev vefatının 19. yılında mezarı başında anıldı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, eşi Mihriban Aliyeva ile babası Haydar Aliyev'in Fahri Hiyabanda'da bulunan mezarı başında düzenlenen törene katıldı. Saygı duruşunun ardından Cumhurbaşkanı Aliyev mezara çelenk bıraktı. Azerbaycan Milli Marşı okundu. Ardından devlet erkanı, vatandaşlar ve ülkede faaliyet gösteren kurumların temsilcileri kabri ziyaret etti.
Her ifadesinde biliyorsunuz bir gün geri kayacağız. Şuşasız Azerbaycan düşünülemez şeklinde ifadeleri vardı. Bugün artık Karabağ tekrar Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü içerisinde yerini almıştır. Müstakil Azerbaycan yolunda en önemli adım 30 yıl sonra da olsa gerçekleştirmiştir.
1923 yılında Nahçıvan'da doğan Haydar Aliyev, Azerbaycan'ın zorlu kuruluş sürecinde başarıyla liderlik etti. Türkiye ile ilişkilere büyük önem verdi. 12 Aralık 2003'te hayatını kaybetti. Babasının ölümünün 19. yılında Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Ulu Önder Haydar Aliyev'in hayatı ve çalışmaları fedakarlık örneğidir. Onun mirası ise bugünkü bağımsız Azerbaycan'dır ifadelerini kullandı.